Akif Hocam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bir İstanbul sonbaharında sizlerle birlikteyim. Böyle güzel bir manzara olunca şöyle size bir şiir okuyayım ve bir şiirin hikayesini anlatayım istedim. Malumunuz Sezai Karakoç'u çok yakın zaman diliminde kaybettik. Ve Sezai Karakoç'un meşhur bir şiiri vardı, Mona Roza şiiri. Ve kitap olarak 1999'da yayımlandı. Uzun yıllar Sezai Karakoç Mona Roza şiir kitabını yayınlamadı. Tabii Türk Edebiyatı'nın en meşhur şiirlerinden biri Mona Roza şiiri ve bu şiirle akrostişin en güzel örneğini aktardı sanatçı. Yani Muazzez Akkaya ismini akrostiş olarak her bir dörtlüğün ilk satırında sanatçının, pardon sevdiği kişinin yani Muazzez Hanım'ın baş harflerinden oluşan bir şiir yazdı. Ve aslında Sezai Karakoç 11'li hece ölçüsünü kullandı serbest ölçüyle şiir yazmasına rağmen. Tabii ki hani alışıldık durumun dışında bir şiir olarak karşımıza çıktı. Şimdi size bu şiirin hikayesini şöyle kısaca bahsedeyim. Şiir şöyle, şiir yazılmadan önce Mona Roza diye adlandırılan, yani imge olarak veya simge olarak, biliyorsunuz şairler böyle simgeleri kullanmaktan hoşlanır. Bazen kendi isimlerini şair değiştirebiliyor. Örneğin Cemalettin Seber olmasına rağmen Cemal Süreyya olması gibi Sezai Karakoç da Mona Roza aslında Muazzez Akkaya'nın ismi olarak bir değişiklik yaptı. Ve tabii şiirini Türk Edebiyatı'na dilden dile dolaşırken 99 yılında biraz önce söylediğim gibi yayınlayıverdi. Üniversite yıllarında sevmiş olduğu bir hanımefendi olarak, yani Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde sevdiği bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Ve onun hatırına hiç evlenmemiş bir şairden bahsediyoruz. Yani sanatçı sevdim mi tam severim demiş ve tabii karşılıklı olunca aşk başka bir şeye dönüşür ama herhalde bir tutku olarak devam edince aşk böyle şiiri de, efsanesi de, hikayesi de söylenen bir duruma dönüşür. Şimdi sizlere bu şiiri paylaşmak istiyorum. Ve güzel bir İstanbul sonbaharı, güneşli bir hava, Boğaz'ın kenarındayız. Şiiri terennüm edelim ve seslendirelim. Tabii müzik yok, çıplak sesle okuyacağım dostlar. Keyifli dakikalar diliyorum. Mona Roza, siyah güller, ak güller, geyverin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Roza, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar, ürkek ürkek bakar tavşanlarda. Mona Roza, bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa, ulur aya karşı kirli çakallar.
Açma pencereleri, perdeleri çek. Seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Roza, ben bir deliyim. Açma pencereleri, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi, bende çıkar güneş aydınlığına bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte bir gurur, bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi, ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir, söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine, akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Roza bulurum seni. İncir kuşların bakışlarında hayatla doldurur o boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında, ki ben Mona Roza bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Henüz dinlemedim benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Artık, artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün, bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki, bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Roza, siyah güller, ak güller, geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Roza, siyah güller, ak güller.
Sevgiler, saygılar sevgili dostlar. Yalnız şöyle bir küçük açıklama daha yapayım. Şiiri okuduk, terennüm ettik. Ve Mona Roza diye şiir devam ediyor tabii ki. Lambalar yanıyor hafif ve sarı. Gece kar yağacak sabaha kadar, toprakta et kemik çatırtıları, yarı ölüleri bir korku tutar diye devam eden şiirin devamı da var. Tabii tavsiyem Mona Roza şiirini veya kitabını almanızdır, okumanızdır. Türk Edebiyatı'nın en önemli ve en güzel aşk şiirlerinden biridir. Okumuş olduğum şiirde her bir dörtlüğün ilk dizesinin ilk harfi hanımefendinin harflerinden oluşmaktaydı. Yani aslında şiirin her bir harfine bir dörtlük veya beşlik yazılmış. İşte böyle nice tabii büyük aşklar var. Özdemir Asaf'ın Lavinia'sı aklınıza gelmiş olabilir. Şiirlerin hikayelerini anlatıp zaman zaman sizlere böyle paylaşımlarda bulunacağım. Malumunuz bir mola ve bir sohbet başlığı altında bu yıl yeni bir şey daha başlattık ve bir molada karşınıza çıkacak olan bir güzel efendim terennüm ediş diyelim. Kendine iyi bak canım arkadaşım. Videoları beğenmeyi unutma. Hoşça kal. Her şey gönlünce olsun. Güzel bir İstanbul sonbaharından selamlar. Hoşça kal.
Telefonu alayım.
Şey var ya,
Onu götür.
Benim hocam.